Herkese iyi günler Büyük Beşiktaş taraftarı. Bu hafta hayırlısıyla sezonu açtık ve güzel bir futbolla, net bir skorla <clears throat> Rizespor'u yenip lige 3 puanla başladık. Her zaman ligin ilk maçları zordur. Çünkü hazırlık döneminden çıkıyorsun. Ama Beşiktaş'ımız iyi futbolla hanesine 3 puanı yazdırdı ve bizi de mutlu etti. Zaten geçen seneden oturmuş bir kadromuz vardı. Sadece Kenan ve Salih bu sene aramıza yeni katılan oyunculardan ilk 11'de görev aldı. Bundan sonraki süreçte de Beşiktaş'ımız Alex Teixeira ve Batshuayi transferi gerçekleşti hemen hemen. Alex Teixeira zaten geldi. Batshuayi de yolda sayılır. Ama bizi bir problem bekliyor. Batshuayi geldiği zaman yabancı kontenjanı olduğu için büyük bir ihtimalle Kenan dışarıda kalacak ve bizim için sorun olan yerli oyuncu olarak kimi oynatacağımız. Sanırım bu hafta da çok iyiydi N'Sakala. Maşallah var. Gitgide performansı artıyor. Fakat 3 tane yerli oyuncu oynatmamız lazım. Bunlardan biri zaten kalede Ersin veya Mert olur. İkincisi büyük bir ihtimalle Salih Uçan olacak. Üçüncü isim ise bu hafta oyunda Kenan Karaman vardı ama başa geldiği zaman yeni transferimiz ki inşallah büyük ölçüde anlaşıldı. Kenan Karaman dışarıda kalacak ve bir yerli oyuncu daha oynatmamız lazım. Benim düşüncemde bu yerli oyuncu büyük bir ihtimalle Rıdvan olacak. N'Sakala'yı kesecek sanırım Sergen Yalçın veya bu düşük bir olasılık ama Vida'nın yanında Mehmet Topal'a şans verecek. Tabii ki ben bunu düşünmüyorum. Vida ile Wellington ikilisini bozmaz. Benim tercihim, yani düşüncem Rıdvan'ı oynatacak. N'Sakala'yı kesecek. Ama tabii ki N'Sakala dediğim gibi performansını gitgide artırıyor. İlk maçta da benim beğendiğim oyuncular arasındaydı. Gönül ister ki keşke yönetim bir yerli bir stoper transfer etse de Vida'nın yanında yerli stoperi oynatıp yerli kontenjanını böyle kullanmak isterdim. Ama tabii ki sanırım böyle bir isim şu anda geçmiyor. Bu federasyonun vermiş olduğu saçma sapan bir kararla takımlar, özellikle büyük takımları zora soktu.
Benim görüşüm yabancı sınırlaması serbest bırakılacaktı. Çünkü kulüplerimiz zaten sözleşmeli olan yabancı oyuncular ellerinde var. Bunları çıkarmak zorunda kaldı ve yerli transferlere yöneldi. Dediğim gibi Alex Teixeira geldiği zaman, Batshuayi de geldiği zaman büyük ihtimalle sol tarafta N'Sakala'yı kesip Rıdvan'ı oynayacak. İnşallah Rıdvan da iyi bir performans sergiler. Dediğim gibi lige iyi başladık. Özellikle ikinci yarının 45-65 arası çok iyi top oynadık. Geçen seneden Beşiktaş'ımız aynı düzeyde kaldığı yerden devam etti. Bu da bizim için iyi. Zaten geçen sene de takımda güzel bir arkadaşlık ortamı vardı. Aile olmuştu. Zaten bunun da meyvesini sezon sonu çifte kupayla almış olduk. İnşallah bundan sonra da bu aile ortamı ve arkadaşlık devam eder. Yeni başarılara imza atarız. Sizinle biraz sohbet etmek istedim. Düşüncelerimi aktardım. Umarım sohbetimi beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Büyük Beşiktaş taraftarı. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Hoşça kalın. Beşiktaş'ta kalın.